Merhaba arkadaşlar.
Bütün Umutla kozalakları boyayacağız.
Biz şimdi Umut'la kozalakları boyayacağız.
Ama birazcık ben boya, bıyıklarla boyamak istedim.
Umut'un fırçası var, benim fırçam yok, benim bu var. Bununla boyayacağım artık, ne yapalım? Şunu şöyle yaptım arkadaşlar.
<laughs>
Mor renk yaptım. Güzel olmuş mu?
Baksana benim kutularıma.
Bakayım.
Bak.
Umut sen de çok güzel boyuyorsun anneciğim. Bunu da biraz daha böyle renkli yaptım.
Evet.
Şimdi bir tane de şunu boyayacağım. Bakalım bu da güzel olacak mı? Biraz boyayayım, hemen size göstereceğim. Sen de hep siyah mı boyuyorsun anneciğim?
Evet.
Umut da siyah rengi çok seviyor. Ben de kırmızı yapıyorum bak aşkım.
<laughs> Evet.
Gördün mü? Şuralarını da şöyle şöyle kırmızıya boyayacağım. Hmm. Çok güzel oluyor. Ben de kırmızıyı çok severim. Pembeyi çok severim.
<laughs> Ben de severim.
Umut da sen de seversin. Ama senin en sevdiğin renk mavi, siyah,
Bir de siyah, bir de kahverengi.
bir de kahverengi.
<laughs> Ben de de
Umut koyu renkleri daha çok seviyor arkadaşlar. Başka ne renk yapsam acaba? Bir de e, turuncu mu yapsam? Yeşil yapayım bir tane de.
yeşil.
Yeşil yapayım. Fırçam da çok güzel değil mi arkadaşlar?
<laughs> Evet.
Şuralarını da şöyle yeşil yapalım. Biraz daha yeşile batıralım. Şunu yıkayalım, yıkayalım, yıkayalım. Şöyle. Suyumuz da çok renk değiştirdi anneciğim. Islak mendilimiz nerede? Şöyle temizleyebiliriz.
<laughs>
Ay renklere bak, nasıl renk çıkıyor Umut. Hop. Hop. <laughs>
Ben de yapayım.
Aa, seninki de siyah. Sen hep siyah kullanıyorsun çünkü.
<laughs> Evet.
Değil mi anneciğim? Biraz da yeşil yapalım.
Madara.
Bak bak anneciğim, ben biraz da böyle yeşil yaptım. Yeşil ve kırmızı çok güzel oldu. Seninkine bakayım bir de. Bakayım anneciğim seninkine. Ay, aferin güzel oğluma. Başka hangi renk? Ay, şu pembe çok güzel duruyor. Bir tane de pembe yapayım. Bu pembe mora daha çok benziyor aslında. Mor diyelim. Buna mor yapayım bir tane de. Nasıl gidiyor anne? Bakayım be. Getir, yaklaştır, arkadaşlarına göster. Ya seninkiler görünmüyor. Hep siyah yaparsan görünmez. Ben aşağısına buralarına pembe de yaptım anneciğim. Nasıl oldu? Güzel mi?
Ben de pembe yaptım.
Pembe mi yaptın? Aferin sana.
Bak işte pembe.
Ay çok tatlı olmuş.
<laughs>
Bunun en aşağılarını da yapsam oralar görünmüyor. Ee, başka yapmadığımız var mı? Bu böyle dursun. Bu da böyle çok güzel oldu şöyle. Aynı çiçek gibi oldu. Çok güzel oldu. Bir tane de bunu mu boyasam yoksa? Oo, bu daha güzel. Bunu boyayayım bir tane de. <laughs>
Ben de de.
Eğlenceli mi? Sevdin mi kozalak boyamayı?
Evet.
Ben de çok sevdim anneciğim.
Ben de taktım.
Şimdi bunu da böyle rengarenk yapacağım ben. Umut, ben hangi renk yapıyorum biliyor musun?
Hadi.
Senin çok sevdiğin bir renk.
Hadi.
Sürpriz. Bakma sürpriz. Bakma sen devam et yapmana. Sürpriz bakma. Ta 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 tam.
Mavi.
Mavi. Senin en sevdiğin renklerden bir tanesi.
Mavi. Hayır mavi.
Mavi. Umut çok sever maviyi.
Blue.
Blue.
Doktor, okey, mavi.
<laughs> Doktor Oetker'le kafayı bozdun sen de. Bir kere biz Doktor Oetker gıda boyası almıştık. Umut onu çok sevmişti arkadaşlar. O yüzden Doktor Oetker diyor boyalara hep. Bu da böyle mavi ve turuncu oldu. Çok tatlı oldular anneciğim. Şunlara bakar mısın? Çok güzel oldular. Değil mi aşkım?
Benim kodalağıma bak.
Sen dur bakayım anneciğim.
Çok güzel oldu.
<laughs> Seninkinde neden boyalar hiç görünmüyor? Ama çok güzel olmuş. Tebrik ederim. Aferin annem sana.
Ben de tebrik ederim.
Harika işler başarıyorsun. Bir tane de şunu boyayalım bakalım. Bu ne renk olacak acaba?
Ben de boyayayım.
Hadi sen de bunu mu istiyorsun?
Onu ben de boyayacağım.
Tamam sen boya. Ben de şunun burasını boyayayım. Lay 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 lay.
Anne, nerede çıktım?
Annem. Düşme sakın düşme. Allah, biraz önce Umut öyle bir kaza geçirdik arkadaşlar. Sandalyeden böyle e, nasıl becerdiyse kaydırağın üstüne doğru gidiyordu yani. Suyu da devirecekti neredeyse. Çok zor kurtardık. <laughs> Çok çok korktu ama.
Çok korktum.
Evet. Bunu da böyle rengarenk yaptım anneciğim. Pembe, kırmızı, yeşil, mavi. Çok güzel oldu. Bunu da buraya koyayım böyle.
Senin kodalağına, benim kodalağıma baktım de.
Bakayım. Çok güzel anneciğim. Aferin sana. Seninki de çok güzel oldu.
Ama hep elimi boyadım.
Anneciğim sanki birazcık ben de elimi boyadım. Baksana. Senin ellerine bakayım. Aa, bir şey olmaz. Şimdi hiçbir yere değmeden ellerimizi yıkamaya gideriz değil mi aşkım? Hı hı. Çok tatlı ve çok eğlenceli bir iş arkadaşlar. Siz de bu kozalak boyamayı beğendiyseniz eğer annelerinizle, babalarınızla ya da sevdiğiniz herhangi bir biriyle böyle boyama yapabilirsiniz.
Bir
Biz çok eğlendik.
yeni bir yerde görüşürüz.
Siz de eğlendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Yeni bir yerde,
Hoşça kalın arkadaşlar.
yeni bir yerde görüşürüz.
Yeni videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bye bye.
Bay bay.